Sabahları özellikle ilk birkaç adımda ortaya çıkan topuk ve ayak tabanındaki ağrı kimi romatizmal hastalıklarda sık gördüğümüz bir bulgudur. Ve pek çok hastamız aslında bunu pek romatizmayla ilişkilendirmez, en azından başlangıçta. Bu bizim tıp dilinde entezit adını verdiğimiz bir durumun sonucudur ve başta ankilozan spondilit ya da omurga romatizması dediğimiz hastalık grubu olmak üzere çeşitli romatizmal hastalıklarla ilişkili olabilmektedir. Entezit, kas ya da tendonların kemiğe yapışma yerindeki iltihap anlamına gelmektedir. Vücutta çok farklı bölgelerde görülebilmekle beraber en sık görüldüğü yer ayak tabanı ve topuklardır. Ve özellikle ilk birkaç adımda kişinin istirahatini takip eden dönemde ağrı ile kendini gösterir. Özellikle böyle bir ağrınız var ise omurga romatizması yönünden araştırılmanız gerekmektedir ve bunun için bir romatoloji hekimine muayene olmanız iyi olur.